Merhaba güzel insanlar. Şimdi Oğlak Burcu için bir kısa okuma yapacağım. Boğa Burcu yeni ayına hizmet etmesi niyetiyle. Burada üst bilinç arkadaşlar Kuzey Ay düğümü burçlarını dinleyebilirler. Mutlaka yüksek bilinç bir mesaj içeriği olabilir. Yolunuzla ilgili. Onun haricinde Güneş burcu, Ay burcu, yükselen burcu olarak da dinleyebilirsiniz. Bunların her birini toplu olarak dinleyip bütünsel bir enerji akışı ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Bu kişisel bir okuma olmadığı için, genel bir okuma olduğu için ben enerjinin akışı ile ilgili bilgi vereceğim. Bunu istediğin şekilde hikayene oturtabilirsin. Bu ister gönül meselendir, ister ailevidir. Burada enerji akışı her birimiz aslında aynı şekilde oluyor. Sadece bunun hayatlarımızdaki şekli, oturuşu farklı olabiliyor. Zamanı farklı olabiliyor. Mesela benim şu anki söylediğimi çok önceden yaşamış olabilirsin. Bununla ilgili bir fark ediş ve mesaj alman gerekiyordur. Ondan dinliyorsundur falan filan ama genelde bu şekilde ya da yaşayacak olabilirsin. Evet, şimdi Oğlak Burcu için Kuzey Ay düğümü Oğlak, Güneş Oğlak, Ay Burcu Oğlak, Yükselen Oğlak. Durumlar nasıl bakalım. Evet, burada bir denge çabası var. Dengeyi bozan bazı durumlar var. E, dengeni kurmaya çalışıyor olabilirsin. Bu duygusal olarak sana yük olan bir durum. Duygusal olarak üzen bir durum. Zaten kuzey olarak dinliyorsan güneyinde bir yengeç var. Belki bu yengeçten gelen duygusal yükleri fark ediyorsun ve bunları artık terk etme kararı alıyorsun. Merkezinde asa beşlisi, büyücü ve para altılısını görüyorum. Şimdi burada benim yorumum şu şekilde olacak. Mücadele verdiğin, yani uzunca süredir mücadele verdiğin ve karşılığında Belirli emeklerin o karşılığında sana bir şeylerin sunulmasını istediğin bir durum var. Burada büyücüde şunu görüyorum. Şimdi finalinde de dengeyi gördüğüm için aslında burada içindeki potansiyeli biliyorsun, bunu uyandırmak istiyorsun. Bununla ilgili bir çaban var. Asa beşlisini ben böyle yorumluyorum. Çünkü bunun zamanının geldiğini hissediyorsun. Bir şeyler hissediyorsun içinde. Bununla ilgili de zaten Para Şövalyesi'nde somut adımlar attığını görüyorum. Hayatında belirli kararları verdiğin bir dönemden geçiyor olabilirsin. Bu kesinlikle dünyada somut bir adımla oluyor. Aşıklar ve Kupa Beşlisi var. Bu ruhsal bir kontrat olabilir. Karar vermeye çalıştığın alan. Ya da dengeden bahsetmiştik. Kendi eril dişil dengenle ilgili bir şey olabilir. Kupa Beşlisi'nde yani bir kayıp var ya, bir kayıp var. Bu kaybın ardından artık asılmış adama getiriyor seni. Belki bekletilen bir enerjideydin. Anlatabiliyor muyum? Uzun süredir bekletilen bir enerjideydin. Ve bu da sana farklı bakış açılarından bakmak zorundalığına getirdi. Çünkü para sekizlisi hemen ardından gördüğüm para sekizlisinde artık farklı şeyler fark ediyorsun. Ya bu da olabilir. Her şey mümkün. Yani moduna getiriyor bu dönem seni. Çünkü aslında her şey bizim içimizde başlar. Büyücü de bunu fark ediyorsun. Potansiyelini fark ediyorsun. Bunun için bir çaban var. Ve bu çabanın meyvelerini görmek istiyorsun doğal olarak. Ama bekletilme enerjisi var burada. O olduğu için de bu sende birçok bakış açısı getiriyor. İlham getiriyor senin alanına. Para sekizlisi bende şu anda resmedildiğinde o kadar güzel bir resim ki bu. Oturmuş koltuğuna ve bütün ay döngüleri tepesinde ve elinde bir mumu var. Yani ay döngüleri ne yapar? Bir şeyler sonlandırır, yeniden başlatır. İşte onların evreleri vardır. Öyle değil mi? Yani bu üstündedir ve sakin bir şekilde elindeki kokulu mumu kokluyordur. Yani hayattaki her türlü olasılığın kabulü vardır. Artık böyle birazcık daha kabul ve raziyet enerjisi gibi. Zaten hemen daha sonrasında asa ikilisini görüyoruz. Yeni dünya arayışı, yeni bakış açısı arayışı, yola koyulma, artık bununla ilgili bir karar verme. Zaten para şövalyesi enerjinde de bunu görüyordum. Somut bir adım var burada. Ve kesinlikle bu dengeni sağlamak için. Çünkü bir şey senin uzunca bir süre dengeni bozmuş olabilir. Ve bu bir gönül meselesi de olmuş olabilir kupa sekizlisi ya da seni derinden yaralayan bir şey. Duygusal alanınla ilgili.
bir şey. Ve burada kesinlikle artık bu eski alanı seni duygusal olarak tüketen bu alandan gidişin var. Burada bir temizliğin var senin. Alışkanlıkların olabilir. Artık bir şeyleri eskisi gibi yapmak istememek olabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir gündem, böyle bir şey var. Evet. Bir tane kat attı kendine. İki tane atmış. Mahkeme, güneş. Evet, hakikat doğuyor çünkü. Burada şeyden etkilenmiş olabilirsin. Koç dolunayından etkilenmiş olabilirsin. İlahi mahkeme kesinlikle el atmış. Hayatında bir şeylerin artık işlemediğini zaten görmüşsün. Gördüğün için de ilahi mahkeme hakikati getirmiş. Artık bir değişim var. Hayatına doğacak bir güneş var. Kendinle ilgili fark ettiğin, çevrenle ilgili fark ettiğin bazı somut şeyler var. Burada somut var. Çünkü sen bir kuzey oğlaksın. Eğer üst bilinç olarak dinliyorsan burada somut şeyler artık görünür oluyor hayatında. E, belki de yengeçteki o duygusal yüklerinden arınıyorsun. Güneyinde bulunan. Evet. Evet, hayatın daha keyifli alanı. Kesinlikle yani seni hayatın keyfini sürmekten daha keyifli. Şimdi asa dörtlüsü, asa altılısı ve ay var. Yani belirli korkuların vardı belki bu duygusal yükünle ilgili. Ve o korkuların üzerine gittikçe aslında neyi fark ediyorsun? Yani mümkün diyorsun. Ya her şey mümkün. Asa altılısı o kadar güzel ki benim kartlarımda. Elini açmış böyle artık asasını yakmış ve <clears throat> kendi ateşini yakmış yani artık yolunu aydınlatıyor. Kendi hayatının starı gibi. Bir sürü el var ona uzanan. E, Asa dörtlüsünde eğleniyor, daha keyif alıyor hayattan. Nasıl keyif alıyor? Onu prangalayan korkulardan arınarak. E, evet. Çünkü uzunca süre bir bekleme olmuş burada. Yani o bekleme aslında senin neyine yaramış? Para sekizisinde farklı bakış açıları kazanmana öncülük etmiş aslında. Ve bu şekilde de dengelerin bozulduğunu fark etmişsin. Hayatta denge kurmaya çalışmışsın. Ve sonra asıl dengenin e, kendi içinden çıkacağını ayıkmışsın yani. Buna uyanmışsın.
Bu zaten güney yengeç etkisidir. Evet, hayatının kendi imparatorluğunu, evet gücün, imparator ve güç kartı çıktı. Kesinlikle yani güç bende diyorsun yani o oğlağın verdiği, o kuzeydeki oğlağın verdiği o toprak etkisine, evet bu grupta beni dinleyen arkadaşlarda gelenler var. İç sezgiler muhteşem çalışıyor Azize ile. Kupa üçlüsünde yeni çevre var. Yeni bağlantılar. Asa dokuzlusunda kesinlikle artık kendi gerçekliğiyle adım atmaya çalışan, kendine hizmet ettiği şekilde adım atmayı öğrenen bir kesim var. Güzel. Eğer bu aşamalardan geçtiysen şu anda bunu Azize özellikle şey verir, yüksek bir bilgelik verir. Bunu bilgelikle hayatına şu anda oturtuyor olabilirsin. Yani güzel. Evet. Kuzey Oğlak güzel çıktı. Sevdim yani. Şu ana kadar çıkan bütün arkadaşlarda bayağı değişim var. Bundan 2 hafta önce özel bakım baktığım arkadaşlarda da enerjiler farklıydı. E, şu anda bugün baktığım arkadaşlarda da farklı akıyor. Yani güzel arkadaşlar ya. Evet, ben sıradaki burca geçeyim. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler.